<coughs> Evet arkadaşlar, ben Yusuf, yeni bir Hunger Games videosuyla daha birlikteyiz. Uzun zamandır video çekemiyordum, onu açıklayacağım. Şimdi server'ın başlamasına, yani maçın başlamasına söyleyeyim dedim. otuz saniye kaldı. Hemen bir ortaya gidip chestleri açayım. Ondan sonra size hepsini açıklayacağım. Ee, evet beş, dört, üç, iki, bir, sıfır başladı. Kılıç çok güzel. Hadi tek altın kılıç alabildim. Her neyse, bu da bize yeter. Oo, feci kastı. Ee, açıklayayım hemen. on bir nokta sıfırı indirdim. Hani yalnız şöyle oldu. Bir süre Hunger Games oynayamadım. Bazı teknik arızalar çıktı. Ondan sonra e, cihaz bozuldu falan filan, bir sürü talihsizlik yaşadık ama şimdi çekebiliyorum. Ee, size on bir nokta sıfırın yeniliklerinden bahsedeyim biraz. Yeni itemlar geldi, hani yani güzel, beğendiğim. Sonra Hunger Games'te şöyle yazılar falan renkli oldu. Kendi skinlerimiz var artık. Daha en sevdiğim özelliklerden biri de bu. Ee, ondan sonra hani şu başlarken beş dört üçü arada hani kaçırdığım zamanlar pek olmuyordu ama olduğu zamanlar da oluyordu. Ondan hani ona bir ses ve de ee, şey hani altta çıkma, envanterin tam üstünde yazılar çıkıyor. Bu bunu da beğendim yani. Beğendiğim şeyler arasında. Ah be. Olabilir mi? Daha yeni başladım ben ya. Her neyse, o zaman burada mı bekleyeceğiz? Dur bakalım. Allah kahretsin. Oh be. Ee, neyse konuşayım o zaman. Deathmatch'e kadar burada bekleyelim. Bari üstümü giyineyim de. Ee, işte böyle serverlar güzel. Yeni server şu ana kadar hiç görmedim. Açıkçası hiç yeni bir server görmedim. Ve böyle ölme efekti koymuşlar. Böyle çıs diye bir ses çıkıyor. Güzel hani. Biri ölünce haberim oluyor. Daha güzel, beş kişi kalmış ama altı dakika nasıl bekleyeceğim ben ya. Ee, ondan sonra ne diyeyim? Ee, o size şey videosu çekeceğim, evet. Ondan bahsedeyim biraz. Sıkıldım. Ee, Minecraft'ta bu hani yeni özelliklerle birlikte kendi skinimizi yapma nasıl yaparız ya da skinleri nasıl değiştiririz gibi şeyler göstereceğim. Ee, ve de bir tane Pocket bir tane program var. Onu indirince hani kendi serverlarınızı değiştirebiliyorsunuz, editleyebiliyorsunuz. Güzel bir şey yani. Onu göstereceğim nasıl yapıldığını. Yani merak edenler olabilir. Yani açıkçası ben bilmiyordum. Gördüm, indirdim. Yani herkes indirsin hesabı. beş dakika kalmış yalnız. Neyse, bir bug yapmaya çalışayım da çok azaldığı için yapılmıyor artık. Ve de şöyle bir şey var. Ee, serverlarda veya her zaman arkamıza hani kamerayı şu şekilde yaptığımızda arkamıza blok koyabiliyoruz. Ancak arkamıza doğru vuramıyoruz asla. Böyle hani ben arada kullanıyordum açıkçası. Ama şimdi kullanamayacağım. Ki zaten fazla da gerek yok da. Şuradan çıksaydım çok güzel olurdu ya. Buradan bir çıkış yolu vardır ya. Da yok, bilmiyorum. Yani buraya bu map'te hiç gelmedim. Ya geldim ama buraya düşmedim. Ee, daha ne diyebilirim? Sıkıldım. Videoda dört dakika olmuş. Of, chestler de yenilendi. Şimdi herkes güçlü olacak. Deathmatch'e böyle nasıl gideceğim ya? Neyse, bakacağız. Çözüm bulunur. Ee, şöyle şurada şu an gösterdiğim yerde şöyle yazı var. Sizin işte kullandığınız cihazın modeli işte ve de oyunun e, sürümü yazıyor. Yani bununla ilgili hani bazen bana şey olabiliyor. Hani görüntümü kapatabiliyor ama o kadar çok bir zararı yok. Ee, ondan hani burada e, seed yazıyor normal server oynayınca. Onu beğendim. Mesela hani video çekiyorum. Ee, yani başladım ben. Ee, multiplayer server e, hayatta kalma çekmeye. Yani orada güzel, yani insanlar benim oynadığım map'i görebiliyorlar. Beğendim yani. Ee, peki bir de şöyle bir şey düşünüyorum. Burada güzel seedlerle ilgili bir video çekeceğim. Ga- yani büyük ihtimalle. Hani güzel seedleri göstereceğim size. Yani ne yazacağınızı da gösteririm. Hunger Games'e nasıl girilir onu da gösteririm. Hani onunla ilgili toplam bir video çekebilirim. Hatta bugün çekebilirim. Hiç bilmiyorum. Gerçekten.
Hunger Games oynamayı gerçekten özlemişim. Ne diyeyim. Birazdan deathmatch başlayacak. Ne kadar? üç dakika kalmış en son. Of, çok sıkıcı oldu biliyorum ama hani ne zamandır video atmadığım için hani bunu öyle bir başlangıç olarak görün siz. Ondan sonrasına bakacağız. iki dakika kaldı. Ee, eğer videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz diğer videolarıma bakın. Onlar da güzel. Onları da beğendiyseniz zaten beğen tuşuna basın lütfen. Hani ben de göreyim beğendiğinizi. Ee, şey beğenmediyseniz dislike atmayın lütfen yani. Ee, ve de şöyle abone olun. Abone olmayı unutmayın diyeyim. Devamı gelecek. Tüm videolarımı görürsünüz. Yani bir tane tuş abone olmak. Hiçbir şey yok. Hmm. Daha yeni açtım. Yani yeni dediğim birkaç ay oldu kanal açalı. Güzel yani, ne diyebilirim. Bu arada ben e, PlayStation üçte video çekmeye başlayabilirim. Şu şekil e, PlayStation üç için video çekmek için hani bir, bir tane cihaz mı varmış hiç araştırmadım gerçekten. Öyle bir şey varmış duyduğuma göre. Hani onunla çekebilirim çünkü bende var. PlayStation üç oyun videosu çekebilirim yani. Yani ben de çekmek isterim. Minecraft olabilir. Minecraft büyük ihtimalle. Ee, Call of Duty Modern Warfare iki, bir. Sonra çeşitli oyunlar yani. Evet. İki kişi kalmış. Biri ben, biri de başkası. Taş kılıcım var. Envanterimde yemek var. Şunu bir düzenleyeyim bari. Hiç chest plate'im yok. Böyle kötü bir durumdayım ve evet deathmatch başlayacak. Korkulu rüyam. Yani bu maçın, oha, diamond kılıç. Bir git. Öldüm ama atacağım. Başka şansım yok çünkü uzun süredir atamıyorum. Neyse, görüşmek üzere.